Maalesef oğlum, bunu yapmak zorundaydım. Başka çarem yoktu oğlum, başka çarem yoktu.
Allah Allah, buradaki gelen bebek sesleri ne lan? Lan! Harbi bir bebek var burada. Tatlı bebek, seni kim attı buraya? Attılar mı seni yavrum buraya? Acımasızlar attılar mı seni buraya? Ne yapacağım ben şimdi? Yapacak bir şey yok Mehmet Ali. Yanına alacaksın. Benim zaten kimsem yok bebekçik. Beraber yaşarız. Sen bana yoldaş olursun, ben sana yoldaş olurum. Gel seni evime götüreyim.
Baba, sana bir şey soracağım.
Tabii ki oğlum, sorabilirsin.
Baba, benim annem nerede?
Oğlum benim. Sana kaç defa anlattım ya, sen küçükken anneni bir trafik kazasında kaybettik diye. Dediğin gibi sen çok küçüktün. O yüzden hatırlamazsın.
Peki baba, benim annem nasıl birisiydi?
Oğlum benim, senin annen çok iyi birisiydi. Senin gibi çok temiz kalpliydi. Çok iyi birisiydi.
Tamam baba, ben biraz dışarı çıkacağım. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Tamam oğlum, ama fazla geç kalma. Hadi görüşürüz, kendine dikkat et.
Tamam baba, gecikmem.
Hoş geldin kardeşim ya. Hoş geldin ya.
Hoş bulduk kanka ya, hoş bulduk.
Kardeşim ayakta mı kalacaksın ya? Ayakta mı konuşacağız ya? Otursana şöyle ya.
Öyle işte kanka, sizde ne var ne yok?
Öyle kardeşim ya. Kızlarla takılıyoruz, geziyoruz, eğleniyoruz, hayatımıza bakıyoruz ya.
Kanka saat geç oldu, benim eve gitmem lazım. Babam merak eder artık.
Aman kardeşim kocaman çocuk oldun ya. Ne yapacağım bu saatte evde ya? Gel biraz daha oynayalım. Gel biraz daha takılalım ya.
Aslında haklısınız ya. Kocaman çocuk oldum ben artık. Ne yapacağım erkenden evde? Hadi oynamaya devam edelim hadi.
Saat kaç oldu, hala gelmedi bu çocuk ya. Oğlum ne yapıyorsun sen burada?
Baba özür dilerim baba, şey açıklayabilirim baba.
Oğlum ben sana demedim mi eve erken geleceksin diye? He, demedim mi ben sana eve erken gel diye?
Baba yapma baba, tamam geliyorum baba eve, tamam geliyorum.
Tamam o zaman oğlum, çabuk. Çabuk yürü eve, çabuk.
Şşt oğlan, bana bak bana. Gel benimle, sana çok önemli bir şey anlatacağım.
Peki bakalım, geliyorum.
E artık söyleyecek misin ne olduğunu? Söyle artık.
Peki, başlıyorum. Oğlum. Sen benim oğlumsun. Şu anki yaşadığın adamın değil.
Bu nasıl olur?
Yanındaki adam seni kandırıyor. Kendi menfaatleri için seni de yanında tutuyor. Aslında annen ölmedi. Annen hala yaşıyor. Dediğin gibi. Benim karım senin gerçek annen ve ben de senin gerçek babanım. İstersen git o baba bildiğin adama sor. Git o adama sor, o adam sana her şeyi anlatır oğlum.
Bunun hesabını soracağım. Bunun hesabını soracağım.
Ne oldu oğlum? Neden böyle sinirlisin oğlum? Ne oldu? Hayırdır?
Oğlum mu? Oğlum mu? Pardon da ben senin nereden oğlun oluyorum babalık? Duyduğuma göre gerçek bir babam değilmişsin.
Ne? Oğlum nasıl olur bu? Nereden öğrendin oğlum? Nereden öğrendin?
Bunca yıl beni kandırdın. Utanmadın mı lan beni kandırırken? He? Utanmadın mı? Bunca yıl beni kandırdın.
Oğlum, oğlum dur gitme. Oğlum, oğlum dur gitme, ne olur gitme oğlum. Dur anlatacağım oğlum. Hayır Allah'ım, ben oğlumsuz yaşayamam. Oğlum ne olur gitme oğlum. Oğlum.
Ne oldu hayırdır?
Oğlum. Her şeyi anlatacağım sana oğlum. Her şeyi anlatacağım. Yeter ki evimize gidelim oğlum.
Peki seninle bir şartla gelirim. Bana her şeyi doğru düzgün anlatacaksın. Her şeyi.
Tamam oğlum tamam. Sana söz veriyorum, sana her şeyi anlatacağım. Doğru düzgün anlatacağım oğlum. Yeter ki evimize gel oğlum. Yeter ki evimize gel. Hadi gel gidelim. Siz de kimsiniz?
Mustafa'nın gerçek ve anne babasıyız. Mustafa oğlum, seni almaya geldik.
Ne?
Artık bizimle yaşayacaksın. Elimizde test kayıtları var. DNA kayıtları var. Bizim oğlumuz olduğun kesinleşti. Sana istediğin her imkanı sunacağız. İstediğin her şeyi alacağız.
Ya babalık ben bu teklifi reddedemem. Sonuçta çok zenginler. Ben onlarla kalmak istiyorum.
Oğlum yalvarırım gitme oğlum. Ben senin babanım oğlum. Ne olur gitme.
Oğlum hadi gel. İstediğin her şeyi alacağız sana. Çok zengin olacaksın.
Bu fakir ezik adamın yanında kalma oğlum. Gel bizim yanımızda kal. Zengin ol.
Vallahi reddedemem. Her şeyleri var. Çok zenginler çok. Hadi görüşürüz babalık.
Oğlum dur. Oğlum onlar seni attı gitti oğlum. Oğlum ben seni buldum, büyüttüm, yetiştirdim. Ne olur gitme oğlum. İlk hastalandığında da ben yanındaydım oğlum. Onlar değil. Allah'ım sen bana sabır ver. Ben şimdi nasıl yaşayacağım? Ben şimdi tek başıma nasıl yaşayacağım Allah'ım sen bana sabır ver.
Arabanın kontrolünü kaybettim. Kaza yapacağız galiba. Kaza yapacağız galiba. Sıkı tutunun.
Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten bu video için çok uğraştık ve siz de emeğimizin karşılığı olarak bir like atıp kanalımıza hala abone değilseniz bir abone olursanız sevinirim. 80.000 abone olmak üzereyiz. Umarım birkaç güne oluruz. 80.000 abone olmam için bana destek verirseniz çok sevinirim. Son 1000 kişi falan kalmıştı. 1500 kişi falan her neyse. Destek verirseniz sevinirim. Her neyse. Çoğu videomda dediğim gibi arkadaşlar açıklamaya Discord sunucumuzun linkini bırakacağım. Discord sunucumuza gelerek bizim videolarımıza, filmlerimize katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ve arkadaşlar küçük bir ricam olacak sizden. Şu an ekranlarınızda Instagram çıktı. Beni Instagram'dan takip etmiyor birçoğunuz. Çünkü burada 80.000 aboneyiz, orada 2000 takipçi falanız. Yani rica etsem sizden bir Instagram'a gelirseniz çok sevinirim. Artık Instagram'dan da bol bol aktiflik sağlayacağım. Instagram'dan beni takip ederseniz çok sevinirim. Haberiniz olsun. Şu an ekranlarda dediğim gibi koydum. Her neyse, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun. Öptüm sizleri. Bay bay. Kendinize iyi bakın.